Arkadaşlar, sert bir giriş oldu biliyorum ama çok sinirliyim. Bugün elektroniklerle aram hiç iyi değil. Minnoş kedim bilgisayarımın şarj kablosunu yemiş. Safi zararlar arkadaşlar. 12 yaşında bir İran kedisi isteyen var mı? Hemen veriyorum tüm malzemeleriyle, mamalarıyla birlikte. Haydi başlayalım. Artan azalan aralık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arada tabii bilgisayarım sinyal verirse çok özür dilerim. Yine kabloda bir sorun var demektir. Hemen düzeltip derse devam ederiz. Birinci sorumuz arkadaşlar bir fonksiyon vermiş, artan olduğu aralığı sormuş. Ne yapıyoruz? Bu konu kolay arkadaşlar. Hemen biz fonksiyonumuzun birinci türevini alıyoruz arkadaşlar. Birinci türevini aldık. Bu 3x kare eksi 3 oldu mu? Hemen birinci türevi sıfıra eşitliyorum. Buradan kökleri buluyorum. X kare eşittir 1 ve x eşittir artı eksi 1 olarak köklerimizi bulduk. Tablomuza geçelim. Bir de düzgün çizgi çizmeyi başarabilsem. F'in türevinin x'teki değeri en alt satırımız. Bazen el alışkanlığı yazmıyoruz ama fx olduğunu unutmayın arkadaşlar. Tablomuza eksi 1 ve artı 1 değerlerimizi koyuyoruz. Bu değerlerde birinci türevimizin sıfırlandığını biliyoruz ve işarete başlıyoruz. Dikkat edin. Neyin işaretine bakacaksınız? Türevini aldığınız, bulduğunuz fonksiyona bakacaksınız. Artı ile başlayalım o zaman. En sağa gidiyoruz. Artı sıfıra çarptıkça işaretleri değiştiriyoruz. Doğal olarak artı olan yerde fonksiyonumuzun arttığını, eksi olan yerde azaldığını, arttı olan yerde arttığını biliyoruz. Bize ne demiş? Artan olduğu aralığı sormuş arkadaşlar. Eksi sonsuzla eksi 1 aralığını ve birleşim artı 1 ile artı sonsuz aralığı koyuyoruz arkadaşlar. Geçelim hemen ikinci sorumuza. Yine bir f fonksiyonu vermiş arkadaşlar. Hangi aralıkta azalan? Alıştık değil mi? Hemen birinci türevimizi alıyoruz. Birinci türevimizi aldık. 6x kare eksi 24 dedik. Sıfıra da eşitledik ve biz buradan kökleri x kare eşittir. Attık 24'e. 6'ya da böldük, 4 bulduk. Demek ki köklerimiz bizim köklerimiz artı eksi 2'dir diyoruz. Bu değerlerimiz ne? Birinci türevimizin sıfırlandığı değerler. Hemen ilk satırımız birinci türev, ikinci satırımız fx arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim.
Kedimin ahımı tuttu. Eksi 2'den 2'ye gidiyoruz. Evet, bu değerlerde bizim birinci türevimizin sıfırlandığını biliyoruz. Bakıyoruz, türevini aldığımız durum nerede? Burada. Evet, 6x kare önü artı, en sağdan başlıyorum, artı, eksi, artı diyorum. Ne yapıyormuş? Eksi sonsuzla eksi 2 arasında artıyormuş. Eksi 2 ile 2 arasında azalıyormuş. 2'den artı sonsuza kadar artıyormuş. Doğal olarak bana azalan aralığı sorduğuna göre eksi 2 ile 2 arasında derim. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Bir fonksiyon vermiş, azalan olduğu aralığı AB olarak göstermiş. AB değerlerini bulmamızı istemiş. Ne yapıyoruz? Hemen fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. Kuvveti başa attık. Paydadaki 3 gitti. Kaldı burası x kare. Eksi 2x eksi 3. Bunu da 0'a eşitledik. Köklerimizi bulduk. X'e x dedik. 3'e 1 dedik. Eksi 3 ve artı 1. Demek ki x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1 değerinde türevimizin sıfırlandığını biliyoruz. Hemen tabloya geçiyoruz. X diyoruz. Düzgün bir çizgi. Birazcık düzgün. Birinci türev diyoruz arkadaşlar. Şurada türev işaretim gözükmüyor. Birinci türev ve o satırı da çektik. En alt satırımızın fx olduğunu biliyoruz. Değerlerimizi yerleştirelim tablomuza. Eksi 1 ile 3 diyoruz. Bu değerlerde birinci türevimizin sıfırlandığını biliyoruz. Gidiyoruz birinci türevimizin olduğu yere x karenin önünün artı olduğunu bilerek en sağdan başlıyorum. Artı, eksi, artı diyorum. Ne yapmış? Eksi sonsuzla eksi 1 aralığında artmış. Eksi 1 ile 3 aralığında azalmış. 3 ile artı sonsuz aralığında artmış arkadaşlar. Ne demiş? Azalan olduğu aralık AB'dir diye tanımlamış bana. Ben de bu aralığı nasıl buldum arkadaşlar? Eksi 1 ile 3 aralığı diye buldum. Demek ki A çarpı B doğal olarak bize eksi 3 değerini verdi arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir formül göreceksiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz formül. Eğer fonksiyonumuz ax artı b bölü cx artı d şeklinde ise paya bakın arkadaşlar. Bir söyleyebilsem. Paydaki x'in önüyle aşağıdaki sabit sayının çarpımı eksi yukarıdaki sabit sayıyla aşağıdaki x'in önünün çarpımının farkı eğer sıfırdan büyükse daima artan, sıfırdan küçükse daima azalan, eğer sıfıra da eşit olursa biz bunun sabit fonksiyonu olduğunu biliyoruz. Hemen formülümüz doğrultusunda arkadaşlar sorumuzu çözelim. Şuradaki x'in önünde 1 olduğunu görmeyi unutmayın arkadaşlar. Yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabit terime çarpıyorum. Yani 1 ile 4'ü çarptım. 4 dedim. Eksi koydum. Yukarıdaki sabit sayıyla aşağıdaki x'in önünü çarptım. A kare. Ne demiş bana? Artan olduğuna göre demiş. Sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. A kare doğal olarak 4'ten küçük olmalı. A dediğim aralıkta artı eksi 2 arasında sınırlanmalı. Kaç tane tam sayı vardır demiş. Ne var bu aralıkta arkadaşlar? Eksi 1, 0 ve 1 değerleri vardır deriz. Devam edelim. Kesin aynı tipten bir soru daha hazırlamışımdır. Evet. Bana yine ax artı b bölü cx artı d şeklinde vermiş. Ne yapıyordum? Yukarıdaki x'in önüyle aşağıdaki sabit sayıyı çarpıyordum. Yukarıdaki sabit sayıyla arkadaşlar aşağıdaki x'in önünü çarpıp birbirlerinden çıkartıyordum. Yani a kare eksi 9'un daima azalan olduğunu söylediğine göre sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Yani a kare 9'dan küçük olmalı. A dediğim şey de artı eksi 3 aralığında sınırlanmış olmalı. 3 Pınar'cığım 3 eksi 1 değil. A değerlerinin toplamı. Neyi biliyorum arkadaşlar? Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Toplarsam 0 bulur muyum? Bence bulurum. Devam ettik. Bir sonraki sayfaya geçtik. Şimdi göreceğiniz arka arkaya 3 soru yazdım arkadaşlar. Bu 3 soru her sene bir tane sorulan bir sorudur arkadaşlar. Nelere dikkat ederek neleri yazacağımızı şimdi göreceksiniz. F fonksiyonu eksi sonsuzla 0 aralığında demiş. Bakın şu ifadeden bahsetmiş. Bu ifade benim için x değerleri. X değerlerinin sıfırdan küçük olduğunu bileceğim. Sonra diyor ki aralığında negatif değerli. Bakın negatif değerli. Bu cümle bana neyi gösteriyor? Fx'in arkadaşlar sıfırdan küçük olduğunu söylüyor. Peki bir de ne demiş? Azalan demiş. Azalan, onu da siyahla işaretleyeyim. Burada da azalan. Azalan kelimesinden ne anlıyorduk? Birinci türevinin sıfırdan küçük olduğunu anlıyorduk. Hepsini yazdık. Şimdi aşağıya bir taşıyalım. Neymiş? X'lerimiz sıfırdan küçükmüş. Sonra fx'imiz sıfırdan küçükmüş. Sonra ne bulduk? Bir de f'in türevinin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Şimdi soruya bakalım. Hangileri, dikkat edin, birden fazla olabilirmiş, artandır diye soruyor. Aynı aralıkta artandır. Tek tek alalım arkadaşlar. Önce fx'i alalım ve bu ifadenin ben türevini alayım. Türevini aldım. Karşısına geçtim. Devam ettim. Eksi f türev x oldu mu? Eksi f türev x oldu. Neyi biliyorum? Başında bir eksi var. F'in türevi de eksiydi. Ben bunları çarparsam sıfırdan büyük ve artan olduğuna karar veririm. Birinciyi hallettik. Geldik ikinciye. İkincide ne demiş? F kare x demiş. Ben şimdi bir de bunun türevini alacağım arkadaşlar. Kuvvet türevi olduğunu unutmayın. Bir de bunun türevini aldım. Ne yaptım? Kuvveti başa attım.
Kuvveti bir eksilttim ve içinin türevini aldım. F türev x. Şimdi işaretlere bakalım. Başında sabit sayı da olsa arkadaşlar onun işareti de benim için önemli. Bu artı. Fx neymiş? Eksi. F türev x neymiş? O da eksi. Ben bunları çarparsam bunun da sıfırdan büyük yani artan olduğuna karar verir miyim? Evet, veririm. Şimdi geldim 3'e. 3'te ne diyor bana? F küp x diyor. Tek tek, tek zorlu arkadaşlar. Böyle 5 madde yazacak. 5 maddenin de ayrı ayrı türevlerini alıp işaret inceleme yapacağız. Haydi bakalım. Türevini alalım. Kuvveti başa attım. Kuvveti bir eksilttim. F kare x ve içinin türevini aldım. F türev x haline geldi. Neydi? Sabit sayıda olsa onun da işareti önemliydi. 3 artı. F ne olursa olsun karesi olduğu için artı. Bakalım birinci türevimiz neydi? Eksiydi. O zaman çarptım bu 3 işareti. Azalan olduğuna karar verdim. Devam edelim. 4'e. 4'te ne diyor? 1 bölü fx diyor. Ben bu 1 bölü fx'i şöyle yazayım. Fx üzeri şöyle yazayım. Kuvvet türevi gibi alacağım. Eksi 1 diyelim. Şuraya attım ve bu ifadenin türevini almaya başladım. Türevini aldım. Kuvveti başa attım arkadaşlar. Kuvveti bir azalttım. Eksi 1'i başa attım. Kuvveti bir azalttım. Fx'in şöyle yapalım. Eksi ikinci kuvveti diyelim. Şurası da şöyle. Eksi ikinci kuvveti ve içinin türevini de alalım. Şimdi işaretleri çarpmaya başlayalım. Başında bir eksi var. Fx'imiz ne olursa olsun tepesinde eksi ikinci kuvveti olduğu için artı olduğunu biliyorum. Birinci türevim neydi? Eksiydi. Bu üç işareti çarptığım zaman sıfırdan büyük artan olduğuna karar verdik mi? Geldik son maddeye. F küp x. Yukarı kaydırayım artık. F küp x. Yalnız şunlar gözüksün. F küp x miydi? F x küptü galiba. Bir bakayım mı? Bir bakayım. Aşağıya çekerken unuttum bile. Yaşlılığıma verin arkadaşlar. Haydi bakalım türevini alalım. Türevini aldık. Dedik ki f'in türevini aldık. İçine dokunmadık ve içinin türeviyle de çarptık. Yani 3x kare ile çarptık. Aynı aralıkta arkadaşlar bu da eksi olacak. X'imiz negatifti. X karemiz artı oldu. Arada bir 3 diye bir sayımız var. O da artı. Bu sıfırdan küçük oldu. Bu da azalan diye incelemiş olduk. Ne diyordu bana? Kaç tanesi artandı diyor. Bakalım 1, 2, 3 tanesi artandır diyebilirim.
Aynı tip bir soru. Bu soru benim için çok önemli arkadaşlar. Sizin için de önemli olmalı. Okul sınavınızda kesinlikle var. Son 5 yılı 6 yılı taradığınızda AYT sınavlarında da bu soruyu göreceksiniz. Haydi inceleyelim. Diyor ki negatif reel sayı. Bu ne demek arkadaşlar? X değerlerimizin sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Başka bir renk kalemle alayım. R artıya kadar gitmiş. Bu ne demek istemiş? Fx'imizin sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Onu da siyahla yapayım. Artan bir fonksiyon demiş. Bakın artan bir fonksiyon demiş. O ne demektir? F'imizin türevinin de sıfırdan büyük olduğuna karar verdik. Şimdi hangisi mi diyor? Hangisi? Evet, A şıkkından başlayalım arkadaşlar. A şıkkı f kare x. Ne yapıyorum? Türevini alıyorum. Türevini aldım. Kuvveti başa attım. Kuvveti bir azalttım. Ve f'in türeviyle de çarptım. Şimdi yukarıdan işaretlere bakalım. 2'nin işareti artı. Fx'imiz neydi? Artı. Türevimiz ne? O da artı. Bunun sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Bu artandır diyorum. Bu şık değilmiş. Geçtik B şıkkına. B şıkkında ne diyor? F küp x demiş. Evet, bunun da türevini alırsak arkadaşlar, kuvveti başa attık. Atayım kuvveti başa. Kuvveti bir azalttık. F kare x dedik ve içinin türevini aldık. O içi de fx ya. F'in de türevini aldık. Şimdi işaretlerimizi koymaya başlayalım. 3'ün işareti artı. F ne olursa olsun karesi olduğu için artı. Baktım türevime, türevim de artıymış. Bu da artıymış. Çarptım üçünü, sıfırdan büyükmüş. Artan diyebiliyormuşum. Geçtim C şıkkına. Ben tüm şıkları yapacağım arkadaşlar. Hep bütün şıkları görmenizi istiyorum. Bu fx'in şöyle yazacağım arkadaşlar. Kuvvet türevi gibi alacağım. Eksi birinci kuvveti ve bu ifadenin de türevini almaya başlayacağım. Almaya başladık. Kuvveti başa attık arkadaşlar. Kuvveti başa atınca eksi 1 buraya geldi. Kuvveti bir azalttık. Fx'in dedim ki şöyle yazdım. Eksi ikinci kuvveti dedim. Bir de içinin türeviyle çarptım. Evet, şimdi de işaretleri incelemeye başladım. Başında bir eksi var. F ne olursa olsun arkadaşlar karesi var. Artı. Birinci türevimiz neydi? O da baktım, o da artıymış. Çarptım, sıfırdan küçük, azalan demiş. Bana neyi soruyordu? Azalanı soruyordu. C şıkkını işaretledik.
Devam edelim mi yoksa D şıkkını E şıkkını da göstereyim mi? Haydi D şıkkını da E şıkkını da göstereyim arkadaşlar. Aklımızda kalmasın. D şıkkı. Haydi bakalım D şıkkına. D şıkkında bana ne demiş? Fx demiş, eksi x kare demiş. Türevini aldım ben bu ifadenin. Haydi türevini aldık. Başladım türevini almaya. Fx, f türev x dedim. Bir de eksi 2x dedim. Şu türev işareti gözüküyor değil mi? Burada gözüküyor. İkinci türev gibi gözükmesin. F'imizin işareti neydi arkadaşlar? F'imizin işareti, türevimizin işareti artıydı. X'imiz eksiydi. Önündeki eksi 2 ile birlikte artı oldu mu? Bunun da sıfırdan büyük olduğunu, bunun da artan olduğuna karar verdik. En son şıkkımız E şıkkımız. E şıkkında ne diyor? Eksi fx bölü x diyor. Tamam, haydi bakalım. Başlayalım türevini almaya. O eksiği kesirin önüne atmadım, kafam karışmasın diye yukarıya koydum. Ona göre türev alacağım. Payın türevini aldım. Çarpı, aman bu nasıl bir x, çarpı payda dedim. Eksiği koydum. Paydanın türevi çarpı pay dedim. Ama o eksiği kesirin önüne koymadığım için şu şekilde yazdım ve paydanın karesi dedim. Haydi işaret inceleyelim. Türevimiz arkadaşlar, türevimizin işareti pozitifti. X'imizin işareti negatifti. Şurası tümden arkadaşlar, bir dakika. X'imiz negatif, türevimiz pozitif. Önünde de eksi var. Oldu, burası artı. Fx'imizin işareti artı mı? Yukarısı artı oldu. Aşağısı kareli olduğuna göre artı. Bunun sıfırdan büyük olduğuna karar verdik. Artan dedik ve C şıkkının doğru olduğunu, yani yalnızca azalan fonksiyonun C şıkkında olduğuna karar verdik. Peki. Şimdi ya bana, burayı boş bırakmışım öbürünü yapmak için, bu şekilde bir soru verirse. Hemen bakalım. X değerlerimize bakalım arkadaşlar. X değerlerimiz ekseni, biraz ekseni ihmal etmişim. Burası x ekseni, burası da y ekseni desem. Desem ki x değerlerimiz nerede arkadaşlar? Bak x'in pozitif tarafında, sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Peki y değerlerimiz, yani fx değerlerimiz, bakın fx değerlerimiz de y'nin pozitif olduğu tarafta. Fx'imizin de sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Geldik türeve. Peki türeve nasıl karar vereceğim? Ne yapacağım? Diyeceğim ki ben bu fonksiyona bir teğet çizmeye kalkarsam herhangi bir noktasından bir teğet çiz, ama <laughs> teğete bakın. Bunun teğet olduğunu düşünün. Bu teğetimiz arkadaşlar sola yatık olduğuna göre bir kere negatif olacağına karar verdik mi? Verdik.
F'in türevinin de neye olduğuna karar verdik? Sıfırdan küçük olduğuna karar verdik. Şimdi demiş ki aynı aralıkta daima azalandır. Tek tek birinci maddeyle başlayalım. Birinci madde demiş ki x kare fx'i incele demiş. Türevini alalım o zaman bunun. Benim teğetime gülmeyin arkadaşlar. Sıkıyorsa siz gelin tablette bir teğet çizin de göreyim. Haydi türevini aldım. 2x dedim. Eksi bir de f türev x dedik. X'imiz pozitifti. Oldu burası arkadaşlar artı. Türevimiz negatifti. Önündeki eksiyle birlikte arkadaşlar burası artı. Buranın sıfırdan büyük olduğuna, artan olduğuna karar verdik. Gelelim ikinciye. İkinciye geldim. İkinciye dedim ki biraz yukarı taşısam olur mu? Herhalde fonksiyonu gördünüz. Evet. Biraz yukarı taşıdım. Dedi ki bana x çarpı fx'i bul bana diyor bir de. Ne yapıyorum? Aynı aralıkta artan mı azalan mı diye sorduğu için bu ifadenin de türevini alıyorum ve çarpım türevi olduğunu hatırlıyorum. Haydi bakalım birincinin türevi çarpı ikinci. Artı dedim, ikincinin türevi çarpı birinci dedim. İşaretleri de koymaya başladık. Fx'imiz neydi? Pozitifti. Burası pozitifti. F'in türevi negatifti. X'imiz pozitifti. Şurası arkadaşlar pozitif. Burası negatif. Burası artı, burası eksi. Hangisinin işaretini alacağını bilebiliyor muyum? Hayır, bilemiyorum. Ne buna artan ne buna azalan diyemiyorum arkadaşlar. Geçtik 3'e. 3'te ne demiş bana? Üçüncüde de şunu incele demiş. Neyi incele demiş? Fx bölü x'i incele demiş. Haydi bunun da türevini alalım. Aldık. Bölüm türevi. Başladık. Payın türevini aldık. Zırt pırt kalem değiştirmek de zor. Payın türevini aldık. F türevi x. Çarpı payda dedik. Eksiği koyduk. Paydanın türevi çarpı pay dedik. Bir de paydanın karesine böldük. İşaret inceleyelim. Bir kere aşağısı x ne olursa olsun karesi olduğu için artı olduğunu biliyorum. F'imizin türevi arkadaşlar burası eksiydi. X'imiz artıydı. Burası tümden oldu mu eksi? F'imiz artıydı. Önündeki işaretle oldu eksi. İki negatif sayı toplanırsa yukarısı olur negatif, aşağısı olur pozitif. Böldük bunları, sıfırdan küçük dedik ve azalanın hangisi olduğunu, üçüncü maddenin olduğuna karar verdik. Evet, geçtim bir sonraki sayfaya. Evet, aynı tip bir soru arkadaşlar. Aşağıda sorumuz var mı? Ha, yerel minimum, yerel maksimuma geçiyor. Sağ tarafa yapayım, gerekirse bir sonraki bölümde silerim. Şimdi bakalım, haydi x değerlerimize bakalım. X değerlerimiz nerede arkadaşlar? X değerlerimiz X değerlerimiz bakın bu değerler. X değerlerimiz neye karar verdik? X'in sıfırdan büyük olduğuna karar verdik. Y değerlerimiz neresi arkadaşlar? Y değerlerimiz burası mı? Yani fx'lerimiz bakın burası. Fx'lerimizin sıfırdan küçük olduğuna karar verdik. Peki şimdi ne geldik? Benimki kadar kötü bir şey çizmeyin ama bir de teğet çizin arkadaşlar. Bu teğetimiz. Evet, teğetimiz değdiğini düşünsek bu teğetimiz sağ tarafa doğru yatık olduğu için neyi biliyoruz? Türevimizin ya da eğimimizin ne olduğunu biliyoruz. Pozitif olduğuna karar verdik. Yani f türev x de sağa yatık olduğu için sıfırdan büyük. Haydi bakalım her bir şıkkın türevini alayım. Bak tembellik yaptım, buraya yazdım. Haydi türevini alıyorum. 1 eksi 3f türev x dedim. Bakalım. Türevimizin işareti pozitifti. 3 ile çarparsa burası pozitif. 3 ile çarptım pozitif ama önünde eksi var. Bu da pozitif. İki pozitif sayıyı birbirinden çıkartırsam hakkında yorum yapabilir miyim? Yapamam arkadaşlar. Devam ettim. İkinciye baktım. Aman bugün yani beni ne bilgisayarım seviyor ne telefonum seviyor, hiçbir şey sevmiyor beni. Evet, bunu da ne yaptık? Şöyle yazdık. Bunu da şu şekilde yazdım arkadaşlar. Fx'in eksi birinci kuvveti şeklinde yazayım ki daha rahat türevi alayım. Böyle alırsanız daha rahat türev alırsınız. Haydi türevini alalım. Kuvveti başa attım mı? Attım. Eksi 1 geldi başa. Ne oldu? Fx'in üstünde eksi 2 mi oldu? Eksi 2 oldu. Bir de içinin türeviyle çarptım mı? F türev x mi oldu? Haydi işaret inceleyelim. Önünde bir eksi var. Fx'im ne olursa olsun karesi olduğuna göre burası artı. Türevim neydi? Burası da artı. Çarptım, bunların sıfırdan küçük olduğunu bildim. Azalan mı dedim? Bence dedim. Devam ettim. Gelelim 3'e. 3'ün türevini alalım. Çarpım türevi alıyorum. Aldım çarpım türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci dedim. İşaretleri de koymaya başladım. Fx'imiz neydi? Fx'imiz sıfırdan küçüktü. Türevimiz neydi? Pozitifti. X'imiz neydi? Pozitifti. Oldu burası eksi. Burası oldu artı. Pozitif sayıyla negatif sayı hakkında yorum yapamıyorum arkadaşlar. Bu da kaldı yorumsuz. Geldik 3'e. 3'ün türevini, aman vallahi bugün kabiliyetsizim üstünde ya. Evet, bunu aldım arkadaşlar türevini. Kuvveti başa attım. Kuvveti biz eksilttim ve f'in türevini aldım. Bu da oldu f türev x. Haydi işaretleri koyalım.
Bu artı. F'imiz ne olursa olsun karesi olduğu için artı. Türevimiz neydi? O da artıydı. Çarptım bunları. Sıfırdan büyük olduğuna karar verdim. Artan dedim. Ne sormuş? Hangisi daima artandır? Neyi bildik? Dördüncü madde daima artanmış arkadaşlar. Bakalım bir tane daha yapmış mıyım? Yapmamışım. Yerel minimum, yerel maksimum. Her ne kadar <laughs> söyleyemesem de ekstremum noktalarına geldik. Diğer derste görüşelim mi? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.